İnsanların vakfımıza yaptığı bağışları burada bizzat kendimiz İslam usullere uygun olarak kesimleri gerçekleştiriyoruz. Bunun öncesinde hazırlıklarımız oluyor. Bugün de Van ilinde iki bölgede kontrollerimizi yapıyoruz. Hayvanlarımızın uygun olup olmadıklarını kontrol ediyoruz. İşte yaştır, ağızlarının tam olması, sağlıklı olması. Akabinde tesisle ilgili bir problem var mı yok mu onların kontrolünü yapıyoruz. İki bölgede kesim yapıyoruz. Az önce bahsettiğim gibi iki kesim, iki mezbahanede. Bu görmüş olduğunuz mezbahanede 750 büyükbaş kesimimiz olacak inşallah. Diğer mezbahanede de bir 750 kesim olacak. Akabinde aynı eş zamanlı olarak bir bayramın birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü Diyarbakır'da, Konya'da toplu kesimlerimiz oluyor.